Merhabalar. Portatif manyetik alan jeneratörünün burada uygulamasını yapıyoruz. Biz bu tür portatif manyetik alan jeneratörlerini malzemeden akım geçirerek boyuna hataları, açılı tipteki hataları ya da buradaki bağlantı kablolarını bobin haline getirerek de enine çatlakları biz bu tür böyle malzemeler pratik ve hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi burada kullandığımız makinamız MP1400 modeli. Ya pik değeri 1400 amper olan bir cihaz bu. Genelde efektif olarak %70'ine karşılık geliyor. 1 amperlik bir cihaz. Ve biz cihazımızı buradaki düğmemizden açtık. Burada akım girişi ve akım çıkışı olan bağlantılarımız var. Akım girişi olan bağlantımızı soldaki iki tane girişimizden bir tanesini takıyoruz. Akım çıkışı için de sağ taraftaki iki tane kablodan bir tanesini takıyoruz. Şimdi burada demanyetizasyon yapabiliyoruz. Off kısmına getirdiğimiz zaman malzemeden akım geçirip manyetize ediyoruz biz. Manyetizasyon uygulaması. Eğer malzeme demanyetize edeceksek buradaki butonumuzu sola çevirip demanyetizasyon uygulaması yapabiliyoruz. Şimdi burada ekranımızdan malzemeden geçirdiğimiz akım değerini okuyoruz biz. Burada bir tane potansiyometre gibi bir tane butonumuz var. Burada geçen akımı değil de akım değerini artırıp azaltmamızı sağlayan bir tane düğmemiz var. Biz malzememizden geçen akımı buradan okuyacağız. Şimdi burada ilk yapacağımız uygulamamız malzemeden akım geçirmek olacak. Buradaki penslerimizi bu şekilde malzememizi bir ucuna taktık. Diğer ucuna da öbür karşılığını takıyoruz. Pensimizi bu şekilde. Şimdi cihazımızı start vermek için buradaki butonumuzu kullanacağız. Ortam ışığımızı kararttık. Malzememize manyetik alan akım değerini okumak için buradaki bundan faydalanacağız. Şimdi akımımızı verdik. Spreyimizi malzememize sıktık. Şu an içerisine akım geçirdiğimiz için boyuna çatlaklar ve bazı açılı hataları biz buradan görebiliyoruz şu şekilde. Yani akım yönündeki hatalarımızı görüyoruz. Bıraktık. Yine spreyimizi sıktığımız zaman akım yönündeki hatalarımızı bu şekilde takip ediyoruz.
Şimdi de malzememizden geçen akımımızı görelim. Düğmeye bastığımız zaman yaklaşık olarak 620 amperlik akım değeri geçiyor malzememizden. Bu şekilde biz boyna ve açılı hataları gözlemleyebiliyoruz. Buradaki yüksek akım kablolarımızı biz bobin olarak yaptığımız zaman da bu defa buradaki enine şeklinde hataları biz malzemede gözlemleyeceğiz.